Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Erdal Erdoğan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alışılmışın dışında çok eğlenceli bir o kadar da komik bir videoyu sizlerle paylaşacağım. Biz bu videoyu çekerken gerçekten çok eğlendik, çok güldük. Eminim sizler de izlerken bu videodan keyif alacaksınız. Dersimli Serdar kardeşimle yapmış olduğumuz bu videoyu eminim ki hepiniz keyifle izleyeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videoyu izlerken bir nebze olsun sizlere neşe katabildiysek ne mutlu bizlere. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Bizlere desteğini veren herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar, bu video için sizlerden 1000 like istiyorum. Eminim ki beğeni butonunu çökerteceksiniz. Kanalımın kıymetli izleyicileri, kardeşiniz Erdal'dan sizlere selam olsun. Hadi o zaman şimdi videoyu izleme vakti.
Evet efendim, parça başı 1 lira. Parça başı 1 TL. Her türlü istek alınır. Abicim çalamam mı? Parça başı 1 TL.
Parça başı 1 lira, parça başı 1 lira.
Parça başı 1 TL abi. Erdal?
Abi keşke bütün müşterilerimiz böyle olsa ya.
Abi sen düğün tarihini ver hele.
Düğün tarihini ver abi, düğün tarihi.
Yaz abi, yaz yaz yaz. Yaz.
2019.
Yaz abi. Abi Allah. Abi nereden gelecek bu?
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Erdal. Erdal. 10 TL lan.
Tamam abi, dükkanı kapat abi.
Tamam hadi hadi.
Hadi eyvallah. Serdar, şu çiçekçiye bir söylesene. Belki kabul eder ha.
Abi sen söyle, tanıyorsundur belki biraz geçer de.
Abi merhaba ya, hayırlı işler. Abi parça başı 1 lira ya bir türkü. Abi bir tane ya, bir tane.
Bir tanesi çalak be abi.
Ya 1 liram mı yok ya?
Bir parça 1 liram da mı yok?
Bir tane çalak.
Yok baba, daha sifte yapmamışım.
Abi nasıl siftah yapmadın? Hiç şimdi iş yapmadın mı?
Yapmamışım.
Al
Yapmadım daha hiç.
Oo, sen abi al hele.
abi sen şu sazı o zaman.
Ver baba.
Al abi, gülleri biz satak abi.
Satın baba.
Tamam abi.
Tamam kardeş gel.
Gel abi. Gülcü.
Gülcü.
Bağır Erdal bu tarafa.
Gülcü.
Güllerim var.
Abi hadi abi yola.
Ne para kazandık ne bir şey yaptık ya.
Abi ne yapak ya?
Ne yapalım?
Serdar motora mı binek mi ne yapak?
Vallahi binek abi.
Gel abi bize. Abi bizi aşağı kadar atabilir mi ya? Al. Serdar başlayalım abi.
Ha. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından içek mi? Hele kardeş gel gidek. Hadi efendim her nevi düğün nişan sünnet çalınır. Evet. Düğün var mı abla? Vallahi fulum keşke. Kapora istemiyorum. Vallahi hava soğudu ha.
Abi hava çok soğuk ya.
Vallahi.
Vallahi billahi.
Arabaya bak be.
Aa Serdar Tamer Karadağlı değil mi bu ya?
Vallahi o lan. Vallahi o. Gel gel gel. Abi fotoğraf çekilebilir miyiz ya?
Abi merhaba.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz abi?
Hayrola niye ya?
Bir saniye abi.
Bir de şöyle abi ne olur.
Ya arkadaşlar ne oluyor?
Erdal şöyle çekeyim.
Abi bir de toplu çeksene, toplu çek.
Erdal dur dur. Erdal dur dur Erdal.
Çek abi.
Lan arkadaş ne oluyor?
Bir de böyle alalım abi ne olur. Ne olur abi. Erdal'ım bak oraya. Gülümser misin abi ne olur.
<laughs> Allah Allah.
Heh, tamam Erdal sen.
Abi sen Tamer Karadağlı değil mi ya?
Tamer Karadağlı.
Ya ne Tamer'i kardeşim ya? Benim adım Süleyman ya.
Abi niye söylemiyorsun o zaman ya?
Sen bizi niye uğraştırıyorsun be abi ya?
Tamam abi tamam, sil abi sil sil.
Ayıp.
Sil abi sil sil.
Ayıp ya. Sil ya.
Serdar nasıldı? Kafeye gittik, ortam beğendin mi?
Vallahi iyi abi. Gerçekten o.
Sağ ol kardeşim.
10 numara. Aile ortamı bir de güzel yani, servisleri falan güzel. İyi bakıyorlar.
Ayaklarına sağlık kardeşim benim.
Eyvallah. Seni de bekliyorum mutlaka.
Sağ olasın. Hava soğuk vallahi, ne yapalım, gidelim mi ne yapalım?
Bilmiyorum.
Abi Serdar.
Ha.
Lan bu Justin Bieber değil mi lan?
Eyvallah o. Ha?
Abi merhaba ya. Merhaba kardeşim. Bir resim çekilebilir miyiz?
Abicim merhaba. Bir resim çekilebilir miyiz abi?
Serdar bir çeksene bizi ya.
Çekelim abi. Şuraya bak abi bir. Bir de şöyle çekilelim mi?
Abi bir dakika. Bir de toplu çek abi.
Hı, sen de çek Erdal'ım.
Abi bir poz versene ya.
Bir de buraya bakın abi. Bir de buraya bakın. Dur. Tamam. Tamam.
Sağ ol kardeşim benim ya. Sen Justin Bieber değil misin? Ne yapıyorsun abi burada?
Yok abi ne Justin Bieber ya? Justin Bieber değil misin sen?
Abi o değil mi?
Yok abi Justin Bieber kim ya?
Abi niye bizi uğraştırıyorsun o zaman?
Sen bizi sabahtan beri niye bizi uğraştırıyorsun be?
Allah'ını sevdim ya. Bırak sil ya. Sil abi sil sil.
Ben de sizi
Ama hadi lan kaybol çabuk buradan.
Zenginlerde düğün karşılaması. Kırsal kesimde düğün karşılaması.
Lan bir para verecek ömrümüzü Olmadı mı?
Kurban oldum sen de.
Kurbağa mı dayı? Ne kurbağası ha?
Erdal abi, Serdar abi sizi çok seviyoruz.